Arkadaşlar selam. Tasarım dersleri alıyorsunuz. Tasarımcı olmak istiyorsunuz. Mimari tasarım olabilir, endüstriyel tasarım olabilir. Netice olarak yani bu işlerle uğraşıyorsanız elinizin altında şöyle güçlü bir bilgisayar herhalde vardır ya da düşünüyorsunuzdur. Şimdi bu konuda <clears throat> yani bir bilgisayar mühendisi gibi, bir yazılımcı gibi bilgisayardan anlamanız gerekmiyor aslında. O kadar detaylı bilmeniz gerekmiyor. Ama bilmeniz gereken birkaç kilit nokta var. Hepimiz her zaman bilgisayardan bu kadar anlamaktan keyif almayabiliyoruz. O yüzden ben kafanızı fazla karıştırmadan ama muhakkak bilmeniz gerekenleri bir hatırlatmak istiyorum. Yani çoğunuzla şöyle bir sohbet ediyorum arkadaşlar. Çok enteresan cevaplar geliyor. Yani mesela bilgisayarını soruyorum nasıl bir şey diye. Ya şu cevap %70'ten gelince ben artık endişelenmeye başladım. Bu dersi de öyle çekiyorum aslında. Ya hocam işte üniversite 2. sınıfta babam bir laptop almıştı da işte onu kullanıyorum. İleride bakacağım, belki RAM'ini artırırım. Ya bu o kadar standart bir cevap ki arkadaşlar, sevgili dostlarım. Üniversite 2. sınıftan kalan babanızın aldığı laptop seyahat ederken internete girmek istiyorsanız, hani telefonla oynamak çok keyifli gelmiyorsa ekranı küçük diye, film izlemek, Netflix'e girmek istiyorsanız laptop kullanın. Fakat bir tasarımcının masaüstü bilgisayarı olur. Laptop bir bilgisayar değildir. Laptop bir geçici çözümdür. Yani özellikle de seyahat edenler için, hatta sık seyahat edenler için böyle yanlarında işte fotoğraflarıma bakayım, yani internetime gireyim, yazımı yazayım filan, böyle bir şeydir laptop. Yani laptopta oturayım da proje yapayım. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Olmaz ya. Olmaz ya. Şöyle olur. Hocam benim yani deli dehşet ekonomik gücüm var. Yani laptopa ayıracağım parayı duysanız dudağınız uçuklar. Onun için ben hiç sınır mınır tanımadan şöyle 65-70 bin 80 bin TL laptopa ayırdım. Onunla da en iyi yani masaüstü gücünde laptop aldım. İşlerimi bununla yapıyorum diyorsanız bunu biraz belki anlayabilirim. Onun dışında arkadaşlar laptop masaüstü bilgisayar gücünün aynı fiyata 3'te 1'ini, yarısını filan verir. Şuradan düşünebilirsiniz. Bir masaüstü bilgisayarın kasasını kucakladığınızda taşıyamıyorsunuz. Kocamandır değil mi? Ağırdır. Yani ufacık bir laptopun monitörüyle, klavyesiyle hepsi beraber ya toplasanız 6-7 kiloluk bir laptopun aynı performansı vermesini bekleyebilir misiniz? Yani sadece basit, son derece düz bir mantıkla aradaki kilogram farkına bakabilirsiniz. Arkadaşlar biraz basit konuşuyorum, farkındayım. Ya bunlar otursun yerleşsin diye böyle söylüyorum. Bir laptopa, yani bir mimari için alınmış bir laptopa belki Max'i kurabilirsiniz, belki Lumion'u kurabilirsiniz, AutoCAD'i kurabilirsiniz. Kurulabiliyor olmasıyla üzerinde rahat çalışılabilir olması arasında fark var. Yarın iyi bir proje aldığınızda ya ben bu işi yapamıyorum, laptopum yeterli değil mi diyeceksiniz.
Arkadaşlar bilgisayar, masaüstü bilgisayar alacaksınız. Buna maalesef mecbursunuz. Laptopunuz kenarda dursun. Seyahat ederken internete girersiniz, film izlersiniz. Ama iş yapmak için bir masaüstü bilgisayarınız olacak. Hem de güçlü bir masaüstü bilgisayarınız olacak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu işlerin hani eğitimiyle uğraşıyorum. Yani öyle hani çok güçlü, efsane bir workstation'ım yok. Çalıştığım şirkette workstation'ımız vardı. Yani orada işte bazı büyük işleri, büyük renderları falan ona gönderiyorduk. Ama benim evdeki bilgisayarım mütevazı bir bilgisayar sayılır. Ama bizim işlerimizin mütevazısı nasıldır onu göstermek istiyorum size. Şu an benim yani bilgisayara sağ tıkla özellikler derseniz bilgisayarın özelliklerini görürsünüz. Arkadaşlar burada ben ısrarla bir kere AMD işlemci öneriyorum. Fakat gün gelir devran döner bilmiyorum. Yarın Intel şöyle şöyle bir özellikle bir işlemci yap. Öyle genel bir kuralmış gibi falan söylemeyeyim ama ben hep AMD aldım hayatım boyunca. Ryzen 7 2700X öyle çok iyi bir işlemci falan değil. Ama 16 çekirdekli ve böyle hani render işleriyle uğraşanların kullanabileceği bir işlemci. <clears throat> Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. 8 çekirdeği olan bir işlemci demek 8 tane işlem parçası var demek değildir. Genelde 8 çekirdeği varsa 16 tane parçası vardır işlem yapan. Arkadaşlar CPU yani işlemci, yani şu an baktığımız şey bilgisayardaki en hızlı olması gereken parçadır ve en yavaş kalan parçadır. Yani bunu ne kadar hızlı alırsanız alın her zaman yani işlemciye verilecek bir iş mutlaka vardır ve işleri hiç bitmez. Çünkü bütün işler işlemciden geçiyor. İşlemci bir matematik hesabı yapar. 3.7 GHz demek. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Saniyede 3 milyar 700 milyon işlem yapan 16 tane parça var. Böyle diyebilirsiniz. Bu tabi sabit bir hız değil. Hızını kendi oynatabiliyor. Yüklenmenize göre. Bazen dinlenmeye alırsınız. Daha yavaş çalışır. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Ben size bunu biraz kabaca anlatmaya çalışayım. Şimdi mesela güç dediğinizde, pardon neye girdi ya? <clears throat> Buradan güç dediğinizde güç planını seçin diye bir şey çıkar. Arkadaşlar yüksek performansı aldığınızda bilgisayarınız sanki RAM'e, işlemciye, ekran kartına çok iş verecekmişsiniz gibi davranarak çalışır. Onun için ağır işler yapacağınız zaman yüksek performansı alın. Normalde dengeliye ya da güç tasarrufunu alabilirsiniz. Mesela film izlerken. O zaman bilgisayarınız hem serin çalışır hem de aşırı şey yapmaz. Kendini yormaz, bilerek yormaz. Yüksek performans bizim bu işleri yaparken kullandığımız seçenektir. Tamam mı? Bu dursun bir kenarda. Benim RAM'im 48 GB arkadaşlar. Şimdi 48 GB RAM, 48 GB'ını da doldurmuyorum. RAM yani işlemcinin elinin altındaki bellektir. Hızlı hızlı oraya bir şey atar, hızlı hızlı geri alır. Yani sabit bellek gibi değildir. Hızlıdır. Fakat RAM yetmezse sabit belleği kullanmak zorunda kalır. Yani yavaşlar.
Arkadaşlar RAM bütün tasarım işlerinde en çok kullanılan parça desek yeridir. Bu şöyle bir şey aslında. Yani sizde mesela diyelim 8 RAM var. Ctrl Alt Del dediğinizde şöyle bir ekran oluşuyor. Hatta onu da şuraya koyayım. <clears throat> Şöyle bir ekran çıkıyor. Belleğinizin mesela diyelim bakın şu an 48 GB RAM'in 20 GB'ı dolu gözüküyor. Yani sizde mesela diyelim 16 RAM'iniz var. 14'ü dolu gözüküyor. Ya bu 4'ü boş zaten canım, RAM artırmama gerek yok diye bir şey yok. Siz yarın 32 GB RAM alırsınız. Fakat bu sefer de bilgisayar daha fazla RAM kullanmaya başlar. Yani 25'ini kullanır. Bu şu demek. Bilgisayarın zaten RAM'e ihtiyacı varmış. Fakat dolmasından korktuğu için, boğulmamak için tamamını doldurmuyormuş. Kalan kısmı yavaş bellek olan normal sabit belleğinizden yiyormuş arkadaşlar. Yani demek ki bilgisayarınızın RAM'e ihtiyacı varmış. Şimdi ben düşük RAM kullandığım zamanlar da oldu. Hakikaten de 16 GB RAM'in varken 14'ü 15'i falan en fazla doluyor. 16 dolmaz ki. Buna Windows izin vermiyor. Geri kalanı sabit diskten yiyor. Ya şu an düşünün 20 GB RAM'im dolu. 48 tamamı 48 iken 20'si dolu. Demek ki ihtiyacı var ama 70. Yani öyle hani sabit diskten RAM kullanmadığını şu an varsayabiliriz. Tamam. Şimdi dostlar bakın ben birkaç işlem yapacağım. Mesela burada bir Photoshop açık ama Photoshop'tan ziyade başka bir şey yapacağım. Bir de bir şey göstereyim size. Burada bakın bir de GPU dediğimiz kısım vardır. Bu da ekran kartıdır. Ctrl Alt Del'e bastığınızda böyle bir bütün parçaların nasıl çalıştığı ile ilgili bir ekranla karşılaşırsınız. Yukarıda performans yazar. Oraya gireceksiniz. Arkadaşlar burada mesela CPU'ya bakıyorsunuz diyelim. Benim 16 tane çekirdeği de görüyorsunuz. Ama sağa tıklarsanız genel kullanım derseniz mesela hepsinin ortalamasını alarak şöyle bir şey gösterir. Ama ben mantıksal işlemciler diyorum ki hangisi ne kadar çalışıyor ayrı ayrı göreyim. Mesela şu işlemci CPU 13 pek çalışmıyor. Biraz şu an yatıyor gözüküyor ama CPU 10 biraz az önce yorulmuş. Yani bir şey olmuş. Ne olduysa. Mesela anladınız mı? Şu daha fazla, şu daha az. O yüzden hareketi böyle görmeniz iyidir. Burada gördüğünüz gibi hızı devamlı değişiyor. Anlık değişiyor. Bu o an yüklediğiniz işle ilgili. Mesela bir an 4 GHz oluyor. Geri 3.97'ye düştü filan. Kaç tane şey var? Yuva var. Bir tane işlemcim var. 8 tane çekirdeği var. 16 tane de mantıksal işlemci var. Tamam. Burada da bunu görebilirsiniz. L2 filan bunları boş verin. Ben ona şimdi girmeyeceğim. İşlemcinin içinde de küçük bir RAM vardır da onunla ilgilidir. Şimdi arkadaşlar bir de ekran kartı vardır. Ben şimdi size ekran kartı konusundaki biraz yanlış anlamaları da düzelteceğim. Yani ekran kartı dediğimiz zaman sanki render'da en çok kullanılan parça zannediliyor. Render'da hiç kullanılmayan parçadır. Ekran kartı render'da kullanılmaz. Bunu bir slogan gibi duvarınıza asın, yazın, bilin, ezberleyin arkadaşlar. V-Ray render alırken ekran kartı kullanmaz. Ekran kartı İşlemciden farklı bir şey. O da işlemciye benzer çalışıyor ama bu biraz daha görsel tabanlı çalışan bir şey. İkisinin arasındaki farkı şöyle diyebilirsiniz aslında. Oyunlarda ekran kartı kullanır ama render'da CPU kullanır. Böyle ezberleyebilirsiniz kabaca. Oyuna benzeyen bir şey de mesela Lumion'da ekran kartı kullanır. Buradan da ayırabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ben biraz <clears throat> birkaç test yapacağım. Şimdi bir render açtım. Burada bir render'ı bir kaydedelim. Daha doğrusu render'a başlatalım. Hangi parçanın çok çalıştığına beraber bakacağız. Render'a başlatıyorum arkadaşlar. Render şu an bakalım. Evet, başladı. Şimdi bakın render devam etsin. CPU %100 çalışıyor. CPU'ya gelelim. 16 parçanın 16'sı da şu an birdenbire full yüklemeye geçti. Gördünüz mü? İşlemci hızı 3.89 GHz'e çıktı. Niye 4'leri görmüyor? Çünkü 16'sı birden dolu olduğu için hepsine o kadar güç. Yani o hızı gören bir işlemci olmuyor. Ama birkaçı boşa çıksa 4 küsürleri görecek. Belleğe bakın. 24 GB RAM doldu. Az önce 20 idi. 4 daha ekledi. Yani demek ki sadece sahnenin açık olmasıyla render'ın başlaması arasında fark varmış. Diskleri falan yok sayıyorum. Bir de GPU'ya bakın. Az önce anlık bir çalışma göstermiş. Bir küçük bir çalışmış ve sonra çalışmayı durdurmuş. Yani şey yapmış, gevşetmiş. Hatta şu an hiç çalışmıyor desek yeridir. Şöyle özet, pardon. Birden fazla altyapı dediğiniz zaman da biraz parçaları böyle ayrı ayrı gösterir ama yani şuralarda hani hareketlilikleri görürsünüz. Gördüğünüz gibi hatta şu an asıl özet şudur. GPU %2 çalışıyor. Ekran kartı %1 çalışıyor arkadaşlar. RAM full dolu, CPU full dolu, render alıyor. Fakat GPU yani ekran kartı çalışmıyor arkadaşlar. Şu an yakından bakalım. Devam ederken. Bakın ben böyle yakınlaşıp uzaklaşırken bile ekran kartı biraz şöyle %1, %2 oynadı. Gördünüz mü? Yani bu bile oynatıyor ama render hiç oynatmıyor. Bu tamam mı arkadaşlar? Bu iyice yerleşti mi? Şimdi bu render süresi boyunca diyelim 8 saat sürdü. Bu CPU %100 full performans çalışmaya devam edecek. Şimdi bakın ne yapacağım. Render'ı kapatıyorum. <clears throat> Değişikliği görebilirsiniz. CPU direkt %8'e indi. Bakın küt diye düştü hepsi, görüyor musun? Durdu. Şu an %7'ye falan indi yani. Ekran kartı zaten çalışmıyordu. Bellekte değişim yok. Yani RAM'i doldurdu fakat daha sonra tekrar dokunmadı. Bıraktı. Şimdi peki sahneye gelsek. Mesela P'ye basıyorum. Biraz şöyle sahnede gezsek. Tamam. Şöyle ne var ne yok diye şöyle biraz gezsek. Bakın ekran kartında %8'lere falan kımıldamalar var. Bu niye var? Yani çünkü artık sahnede geziyoruz. Yani şu an aslında ekran kartını ilk defa biraz kullanmaya başladık. O bile sayılmaz. Hala CPU %13'te falan. Yani CPU hala kullanım içinde. Anlatabildim mi? Ya da burada eş zamanlı render'ı açarsanız şuradan bir yandan çalışayım bir yandan render alsın derseniz. Biraz ekran kartı kullanılmaya başlandı. Bakın %10'a geldi. Ekran kartını demek ki kullanan bir şeymiş bu aktivite. Fakat işlemci yine %100. Yani işlemciden habersiz, işlemciden uzak bir render olma şansı yok. Ama ekran kartı ile alakasız render çok. Gördüğünüz gibi bir ara GPU %100'ü gördü ama tekrar indi. Yani %10'larda falan kullanıyor, öyle gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Tekrar Anlık render'dan çıkıyorum. Demek ki anlık render çok dolduran bir şeymiş işlemci ve ekran kartını. Özellikle işlemci de, ekran kartını değil, yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar Lumion'u açtım. Bakın Lumion'da böyle arayüzde gezerken ekran kartını görüyor musunuz? %96'ya çıktı. Yani ilk defa şu an ekran kartı kullanılmaya başlandı. Niye? Oyun gibi program çünkü. Yani mantığı oyun gibi olduğu için ekran kartını kullanıyor. Ve hatta şu ayarlardan ekran kartını full'e çekerseniz, yani 5 yıldızlı olsun, yüksek proxy'li olsun, ön izlemeyi güncelle filan gibi böyle hani proxy'yi kapattık mesela. Böyle bir şey derseniz bu sefer ekran kartı daha da şey olacak, zorlanacak ve gördüğünüz gibi aktif olarak kullanıyor. Fakat CPU %10'u geçmiyor. Tıpkı V-Ray'deki render gibi. Tam tersi, görüyor musunuz? Peki şöyle dursak, ya böyle sahneye doğru baka kalsak, dursak nasıl olur? Şu an gördüğünüz gibi GPU %98'lerde devam ediyor. Şu an aslında pek bir şey yapmadığım, hatta hiçbir şey yapmadığım halde, sadece baktığım halde. Yani doğru anlıyorsunuz arkadaşlar. Şu an sadece ekrana doğru bakıyorum ve GPU %100 çalışıyor. Ekran kartı işi arkadaşlar bu, tamam mı? Lumion demek ekran kartı demek. Artık bu sefer işlemcimin ihtiyacı azaldı. Yani %10'luk bir işlemci şu an işimi görüyor. Hatta 4 GHz'e bile çıkarabildi işlemci kendini. Full çalışmadığı için. Tamam mı? RAM'i doldurmadı. RAM hala 21. Peki bir animasyon render'ı alalım. Bakalım o zaman nasıl şey olacak, çalışacak. Ya da animasyon render'ını almadan önce şöyle bir şey yapalım. Mesela herhangi bir tek kare render'a gelelim. Burada diyelim ki FX, yani buradaki efektleri sahneye yükle. Ben sahnede öyle gezeceğim diyorum. Yine CPU hala %10'larda. Yani CPU'yu yukarı çıkarmayı hala başaramıyorum. Hala ekran kartı işi bu. Ekran kartı hala %100 çalışıyor. RAM'i de dolduramadım hala. RAM sabit duruyor. Yani RAM'lik bir şey yapmıyor. Muhtemelen ekran kartının 8 GB'lık RAM'i yetiyor. O yüzden gerek görmedi böyle bir şeye. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi peki animasyona gelelim. Bir animasyon render'ı bırakalım. Bakalım nasıl bir değişim olacak. Hatta şöyle 4K bırakalım. İsim önemli değil. Zaten render'a bir şey yapmayacağız. Kaydetmeyeceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar. CPU %5'lere geri düştü. Yani işlemcide şu an aktif bir kullanım yok. Fakat ekran kartı %100 full dolu. RAM'de biraz kıpırdama var. Bakın RAM'de az önce bir RAM'e yükleme yaptı. Tam ekran, yani render'a bıraktığım an, animasyon render'ına bıraktığım an hafiften RAM'e biraz yükleme yaptı. Demek ki ekran kartının RAM'i yetmedi. Tamam. Burada zannediyorum bir 4 GB'lık falan bir artış oldu. Ekran kartı full'de, işlemci %5'te ve render'a başladı. Hatta render için şu an süre tahmin ediyor. Render'a başlamadı, özür dilerim. Başlamaya çalışıyor. Yani 5 saatte mi bitiririm? Acaba işte 5,5 saatte mi bitiririm falan diye tam emin değil. Onu bulmaya çalışıyor. Fakat şeyi görün diye söylüyorum. Yani çalışma mantığını görün. %100 ekran kartı ve işlemci %10'u biraz geçiyor ya da geçmiyor. Bu şu demek aslında. Ben size ne demek olduğunu söyleyeyim. Burada Lumion render'ı açıkken Gidip Max'te render bıraksanız ya bilgisayar acaba fazla mı yorarım diye bir şey yok. Çünkü ikisi ayrı parçaları kullanıyor aslında. Ya biri ekran kartını kullanıyor, biri işlemciyi kullanıyor. İkisi ayrı ayrı işler. Yani tamamen ayrı işler arkadaşlar. Tamam, tamamen demeyeyim hadi neyse, burada biraz CPU var. Ama diğerinde hiç GPU yok. Tamam. Bakın render başladı. Bir kare aldı. Devam ediyor. Yani aslında kum saati görünmez render alırken az önce bir sorun oldu sanırım. Onun için gösterdi. Şu geçen süreyi gösteriyor. Şu kalan süreyi gösteriyor. Tamam. Yani bu bu şekilde ilerleyecek. Bellekte, RAM'de bir değişiklik pek göremedim. Az önce azalttı tekrar belleği. Yani birazını kullandı, geri mi sildi, ne yaptı, öyle bir şey yaptı. Tam bilemiyorum. Ama bu şekilde ekran kartı full'de. Ekran kartının sıcaklığı arttı. 62 dereceye geldi. CPU da %5'lerde falan dinleniyor desek yeridir. Yani çalışmıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi Lumion'da durum bu şekilde. Peki bir de başka neyi deneyelim? Bir de AutoCAD'i deneyelim arkadaşlar. AutoCAD'de ne yapacağız? Onu beraber bakalım. Burada render'ı iptal etmeye çalışıyorum. Render biraz kendini toparlayamadı. Biraz ağır bir render olduğu için, 4K olduğu için kendini toparlamakta sorun çekiyor. O toparlamaya çalışsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar AutoCAD'de bir sahne açtım. Bu sahneyi normalde hiç yapmamamız gereken bir şey. Shift'e basarak mouse'un orta tuşuyla böyle dönüyorum. Yani normalde şunu kolay kolay yapamazsınız. Böyle iki boyutlu karmaşık çizimlerde bunu yapamazsınız. Şu an ben hani bunu böyle yaklaşıp uzaklaştıkça ya da hareket ettikçe sağa sola falan kaydırdıkça biraz işlemcide kıpırdama görüyorum. Yani %15'e kadar, hatta %20'yi gördü az önce. 19'u gördü. Gidip geliyor. Fakat RAM'de ekstra bir doluluk görmüyorum. Az önce hala Lumion'un işgal ettiği ve şu render iptal edemedi. Bu render iptal etsin, öyle bakalım AutoCAD'e. Şimdi arkadaşlar render'ı durdurdum. Ben durdurur durdurmaz GPU'da aniden sıfıra inme oldu. Bakın sıfırlandı, görüyor musunuz? Şu an %25'lerde falan çalışıyor gözüküyor. Ama o da sanırım ekran açık olduğu için. Yani sadece şu an ekranın açık olarak var olması bile onda biraz çalışma yaratıyor. Fakat az önce %3'ü gördü geri. Tekrar %99'lara falan çıktı. Şöyle yapalım. Mesela Lumion'u aşağı attım ve gördüğünüz gibi %1'lere indi ekran kartı. Yani o arka planda durmasında bir sakınca yok. RAM 25'te gözüküyor. CPU şu an yatıyor gözüküyor. Bütün parçalar dinlenme halinde. Bakalım AutoCAD'de durum nasıl? Şimdi arkadaşlar ben böyle sahnede gezerken ve böyle hani şu çizimi oynatırken bu biraz dediğim gibi aslında zor bir işlem. Yani biraz AutoCAD'in zorlanacağı bir şey. Ekran kartında yine fazla bir kıpırdama yok gördüğünüz gibi. Yani siz şaşırıyorsunuz, bunun farkındayım. Her şey ekran kartı yapıyor falan zannediyor çoğu kişi ama hiç alakası yok arkadaşlar. Ekran kartı öyle kullanılan bir parça falan değil. Yani ekran kartı oyun oynarken ve Lumion'da kullanılır. Onun dışında ya bu işlemciler, ya bu tip işlemlerde ekran kartı pek kullanılmaz. Şu an gördüğünüz gibi yani ben işte işlemciyi görüyorum biraz şöyle %15'lerde. Onun dışında pek de bir hareketlilik göremiyorum. Ya da şöyle hani işte iki kere bastınız mesela şu işlem var ya, şöyle iki kere bastınız zoom extend işlemi.
O sırada ekran kartında kıpırdama, hafif bir tavanı görüp geri eski haline gelme oluyor. Yine öyle ağır bir ekran kartı kullanımı yok. Ya da mesela böyle bazı hatch işlemleri. Mesela şöyle hatch'i mouse'unuzu gezdirirken hani anlık hatch yapıyor ya. Orada bakalım ne kullanıyor. Orada da yine biraz şey oluyor. Yani CPU hafif çalıştırır gibi oluyor. Ekran kartında yine bir nane yok. Ekran kartı %5'lerde falan. Ama şu an ciddi bir CPU, ciddi demeyelim, CPU hareketliliği var. Yani %10'larda falan. RAM'de herhangi bir doluluk yaratmıyor. Yani RAM'de öyle bir şey şu an yok gözüküyor. Tamam. Şimdi bir de zor bir işlem yapalım. Mesela şurada ne kadar çizim varsa hepsini patlatsın. Explode'la hızlı patlattı. Çünkü çok fazla hatch yok. Tamamını seçelim. Explode yapalım. Tamam. Şu an birazcık düşünüyor. Yaptı sanırım. O sırada yine ani bir ekran kartı kullanımı var. Anlık. Bakın yine anlık. CPU'ya gelip bakıyoruz. CPU'da da öyle hafif bir tanesinde, tamamında değil. Birinde biraz kıpırdanma var. Gördüğünüz gibi onun dışında yine tekrar explode yaptım. Yeniden şey yok. Her şey ayrı parça oldu. Patlattık yani. Öyle bir sorun yok. Peki böyle hatch, AutoCAD'in en sevmediği işlem. Yani yaparken böyle gıcık olduğu filan bir işlemdir. Mesela şöyle hani biraz zorlu yerleri hatchlemeye çalışsak. Gördüğünüz gibi anlık ekran kartı patlamaları yaratıyor. Bakın ekran kartı zıplıyor. Yani devamlı çalışmıyor. Böyle tavanı görüyor, geri düşüyor. Tavanı görüyor, geri düşüyor. İşlemcide şu an bir çalışma pek göremiyorum. Yani %15'lerde falan biraz çalışır. %12 falan çalışır gibi oldu. Demek ki hatch öyle çok işlemciye fazla yüklenen bir şey değil. Sadece bir tane işlemcinin şöyle 4 GHz'lerde falan biraz çalışması konuyu çözüyor yani. Şöyle biraz rahatsız edici bir hatch işlemi yapmaya çalışayım. Yani şu an AutoCAD'i resmen gıcık ediyorum aslında. Gördüğünüz gibi bunlar biraz ekran kartı hafiften kullanır gibi oluyor. Yani bu arkadaşlar yaptığımız programlar denedik, gördünüz. Asıl işlemci Max ve AutoCAD için, Lumion için de ekran kartı olduğunu beraber gördük, denedik. Yani şöyle bir şey olabilir. Mesela Max için başka bir şey daha deneyebilirim. Max'in arayüzünde çalışırken yani işte şöyle mesela biraz segmentleri olan şöyle kutular yapayım. Instance olsun mesela. Bunları da şöyle kopyalayayım. Bunlar da instance olsun. Bakın biraz buralarda hafif şey kıpırtıları var. Hafif CPU kıpırtısı var ama ekran kartı yine ortada yok. Mesela bunları şöyle bend yapalım. Tamam. Şimdi ben bunu bend komutu verdiğim an hafif kitlenmeye benzeyen bir sahneye giriyor. Yani şu an işlemcinin kullanım miktarı artıyor. Bakın %26'ları falan gördü. Onun dışında RAM'i doldurduğu falan yok. RAM zaten yani 22 RAM'i doldurmuş. Daha da onun üzerine çıkmadı. Ekran kartını zaten şu an kullanmıyor. Bakın mesela şöyle. Bakın %90 yani biraz şey üzerinde oynadım. Bend üzerinde biraz oynadım. Yani şöyle dokunuyorum bend'in rakamlarına falan. İşlemcide %36'ları falan görüyorum.
Ama her işlemci çalışmıyor. Dikkat ederseniz bazıları biraz yüksek çalışıyor. Diğerleri yine istirahatte olan işlemciler var. Onun dışında ekran kartında yine tık yok. %8'lerde biraz hafif kıpırdar gibi oluyor. RAM'i doldurmuyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu iş büyük bir oranda güçlü bir işlemciyle olacak bir iş. Yani Max için söylüyorum. Kalan süreç eğer Lumion'da render alacaksınız, canavar gibi bir ekran kartınız olacak ya da şey olacak. Yani V-Ray'de alacaksınız tabii ki renderlarınızı. İyi bir işlemciniz olacak. Tabii Lumion'un şöyle bir konusu da var. Onu sanırım biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bakın, Lumion'un performans testi vardır. Bu bilgisayarı açar açmaz, yani Lumion'u kurar kurmaz hemen yapar. Benim mesela ekran kartıma minimalden yukarıda vermiş. Ama tavsiye edileni hala gelmiyor gözüküyor. Yani 1070'i bile beğenmiyor görünüyor. Yani şimdi şöyle mesela atıyorum. Lumion 8'deydi ben ilk 1070 aldığımda. Lumion 8 hayran kalmıştı ekran kartıma. <laughs> Ya full falan gösteriyordu. Grafik hafızası, yani ekran kartının hafızası 8 GB yeterli gözüküyor. Minimalden de fazla, tavsiye edilen sınırda gözüküyor. İşlemcimi beğeniyor. Yani minimalin üzerinde ama yine de hala tavsiye edilen sınırda var gibi gözükmüyor. Sistem hafızası tabii ki tavsiye edilenden fazla. Çünkü 48 GB'ı ne yapacak? Tabii ki fazla. Tabii bunlar çok ağır, ağır sahneler için. Yani yine beraber gördük yani. Öyle işlemci falan kullandığı yok. Çoğu palavra yani. Aslında burada ekran kartı, düzgün bir ekran kartı koy yeter demek istiyor sana. Diğerleri de yeterli seviyede olsun. Yani çok güçlü olması gerekmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Biraz şu parçaları konuşalım istedim. Çünkü hep konusu geçiyor. Nedir ne değildir. Demek ki ne yapacakmışız? Düzgün bir masaüstü bilgisayar alacakmışız. İşlemcisi güçlü olacakmış. AMD Ryzen 7 tavsiye ediyormuşum. Paranız varsa 9 daha iyi olur. Onun dışında güçlü bir ekran kartı Lumion için, güçlü bir işlemci V-Ray için. RAM'de öyle 16 falan düşünmeyin. 24'ten aşağı almayın. Başarılar arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar. Haydi bakalım, görüşmek üzere.